Merhaba sevgili seyirciler. Programımızın yeni bölümü için sizlere tarihi güzellikleri, eşsiz coğrafyası, aynı zamanda da kültürel yapısıyla Türkiye'nin en güzide şehirlerinden biri olan Çanakkale'den sesleniyoruz. Çanakkale bölgesinde bulup bulabileceğiniz en lezzetli köfteyi yapan Nebahat Hanım yanımızda. Canbaz Aile Köfte Salonu'nun misafiriyiz. Hem Nebahat Hanım'ı hem de işletmesini tanıyacağız. Programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu güzel işletmeye, bu lezzetli köftelere değinmek istiyorum. Fakat öncesinde bu güzel başarılara imza atmış güzel hanımefendiyi seyircilerimize tanıtalım. Kendinizden bahseder misiniz?
Adım Nebahat, Nebahat Taş. E, yirmi beş yıldır bu işle uğraşıyorum. Aşçıyım, aşçı öğreticisi belgem var. E, on yıldır kendi iş yerimi e, açtık. Ailece çalışıyoruz. Eşim, oğlum, kendim. E, köftemizi bütün e, müşterilerimiz beğeniyor.
Çok teşekkür ediyorum Nebahat Hanımcığım vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Bizleri ağırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Röportajımızın sonuna geldik. Seyircilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Çanakkale'ye gelen buraya uğramadan gitmesin.
Nebahat Hanım hem başarılarıyla bütün kadın girişimci adaylarına örnek olacak nitelikte hem de lezzetli köfteleriyle Çanakkale halkına süper bir hizmet vermekte. Eğer yolunuz Çanakkale'ye düşerse kendisini ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bizleri seyretmeye devam edin efendim. Hoşça kalın.